Selamünaleyküm. Tuna kardeş, Goril kardeş. Bunu görüyor musunuz? Bakın şu aya ulaşabilsem bu ayı bile yerim ben, biliyor musunuz? Ya da ona pipet, pipet takabilsem onu içerim. Komple. Buradan size meydan okuyorum. Sizin kadar yemek yemesini bilirim ben de. Yemek, yemeğe sıra geldi mi çok iyiyimdir. İçmeye sıra geldi mi de çok iyiyimdir. Neyse, yakında ben de sizlere bir yemek videosundan belki karşınıza çıkarım. Hayvan gibi yemesini çok iyi biliyorum çünkü. E, buradan meydan okuyorum. Bir gün inşallah Tuna Tavus'la, Goril'le, Faruk'la beraber aynı masada yemek yerim. Vallahi dünkü cağ kebapları gördüm. Kaan Kazgan'la götürüyorsunuz maşallah. Bir gün beni de davet edin. Beraber yiyek. Yani o cağ, cağ kebaptan şiş, şişinden herhalde ben en az bir kırk tane yerim ya da elli tane. Yani Kaan'dan fazla yiyeceğim kesin. Ama Kaan da yani gerçekten güzel yedi. Helal, afiyet olsun hepinize. Bir gün sizle aynı masaya oturma dileğiyle. Görüşmek üzere.